Abi Almanca biliyor musun? Ich bin 15 Jahre alt. 14 yaşındayım diye biliyorum. Dur, 15 mi dedim? Neye 15 dedim? Neye 15 dedim hatırlamıyorum ki. Kafa amına koyayım ya. Yaşına ha. 14 ha. 15 15 mi lan? Üf. Bunu da yanlış biliyormuşum bugüne kadar amına koyayım. <laughs> 4 vier mı? 5 5. 4 vier o zaman. Ha. Tamam. <laughs> Bunu da yanlış biliyormuşum bu yaşıma kadar amına koyayım. Dur lan dur, sonra ben Almanca iyi bilirim. Bir dakika dur. Scheiße, Rammstein, We are all living in America, Coca-Cola, wunderbar. Hamit Altıntop, Halil Altıntop, Hakan Çalhanoğlu, başka Hitler, <laughs> aa şey, Sie liebt in einen meinen, ich kann nicht ertragen, alle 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 vor, ich liebe dich dann sing ich vor, dann sing ich vor. Yıldıray Baştürk, Senegal maçında çizgiden çıkarılan topu. Almanya'nın şapkalı kalecisi kimdi? Oliver Kahn, Jürgen Klinsmann, Franz Beckenbauer. Da o. Da ne yani? Alman Ernst. Ben bayağı biliyormuşum ya. Artık bildiğim dillere Almanca parantez içinde orta seviye yazacağım artık.